Hava kar kış olmasına rağmen bugün Hüsniye Çayı, Dalaman Çayı'nın çattığı noktaya geldik. Doğa sever arkadaşlarla. Bir grup doğa sever dağcılık yapan, zirve dağcılık, yanılmıyorum. Zirve dağı değil mi?
Zirve.
Zirve dağcılık e, grup arkadaşlarla geldik. Arkadaşlar, Dalaman Çayı'ndaki akıbeti son bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yani iki denizin birbirine karışmadığı bir pozisyon vardı, biliyor musun? Aynen o. Arkadaşlar, ama burada karışıyor maalesef. Çok acı bir tablo. Dalaman Çayı'nı kurtarabiliriz arkadaşlar.
Onu şu ayara getirmişler lan.
Daha söyleyecek söz olan var mı bilmiyorum. Bu Acıpayam Dalaman Çayı'nı her şartta kurtarmalıyız. Korumalıyız, kollamalıyız. Balıklar, doğa, kuş, kurt, böce, börtü dediğimiz bütün canlı mahluklar için biz bu savaşı vermeliyiz arkadaşlar. Kainatta bir biz yoğuz. Bugün ay kaçtı? bir Mart.
Bir Mart.
Evet arkadaşlar. Ee, üçüncü ayın birindeyiz. bir sıfır üç iki bin yirmi arkadaşlar. Sağ taraf Hüsniye Çayı, sol taraf Acıpayam Dalaman Çayı.
Bölgenin ya yükseltilme mavi var, yolçatı